Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere içli köfteden artan köftemizi nasıl değerlendiririz videosuyla geldim. Çok lezzetli, çayın yanına atıştırmalık bir yapma yapacağız. Bu köfteye Gaziantep'te yapma deniliyor. Farklı illerde farklı isimlere sahip olabilir ve malzemeleri değişebilir. Ama artan köftelerimizle mutlaka bu şekilde yapmalıyız, öneririm. Şimdi hemen size göstereyim. İçerisine bir miktar maydanoz, birazcık sarımsak ve birazcık soğan doğrayıp ilave ediyoruz. Ve bir miktar karabiber ilave ediyoruz. Çünkü daha öncesindeki koyduğumuz malzemeler bu köfte için yetersiz. Birazcık da yine pul biber ilave ediyoruz. Tabii acıyı seviyorsanız benim gibi böyle iki ölçekte ilave edebilirsiniz. Ve geldik tuzumuza. Tuz da azdı ve biraz da tuz ilavesi yapıyoruz. Ve tüm malzemelerimizi bir güzel karıştırarak güzelce yine yoğuruyoruz. İyice köfteyle özleşmesini sağlıyoruz. Ve videomu da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Köftemiz hazır. Şimdi köftemizin yapım aşamasına geçeceğiz. Bundan sonra nasıl pişireceğiz onu da göstereceğim. Ve inanın bu köfteyi daha önce neden bu şekilde değerlendirmemişim diyeceksiniz. Çünkü muhteşem bir lezzet doğrusu. Köftemizi hazırladık, bir güzel yoğurduk, özleşti ve şöyle sıkımlar alıyoruz. Sıkımları bir tarafa biriktiriyoruz arkadaşlar. Ve şöyle size ne kadar büyüklükte olduğunu da göstereyim. Bu büyüklükte sıkımlar yapmalarımızı yapmak için yeterli olacak. Ve şimdi geldik şekil verme işlemine. Bir kase suyumuz hazır. Elimizi bir güzel ıslattık. E, yapmalarımızı da aldık elimize ve böyle basınçla, baskıyla bunları bir güzel eziyoruz ve yuvarlak böyle bir formata getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekli de oldu. Şimdi bunları tek tek böyle yapıp ondan sonra tekrar ben yine göstereyim. E, ocakta pişirmeye başlayacağız. E, yine aynı şekilde biraz yuvarladık. E, biraz avucumuzun içerisinde basıncı uyguladık. Çok fazla değil, yavaş yavaş, çünkü çatlamaması da lazım. Yine aynı şekilde ve elinizi ıslatmanız önemli. Ve şöyle hızlı bir şekilde de göstereceğim. Çünkü normalde ben bakın bu hareketle yapıyorum. Daha hızlı, daha seri oluyor ve daha çabuk açılmış oluyor yapmalarımız. Yapmalarım kızartma için hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de sıra verdi, dizdim ve pişirmeye geçelim. Aynı içli köfteleri kızarttığımız gibi altını tam gaz açıyoruz ve yağ iyice ısındıktan sonra kızartmaya başlıyoruz. Yağımız kızarmış durumunda, dumanı tutuyor bakın gördüğünüz gibi ve yapmalarımızı tek tek atacağız. Tabii ki çok sıkıştırmayacağız. Tavanız daha geniş olabilir. E yine yağ ama köftenin yüzüne çıkmak zorunda, çatlamaması için bu şart arkadaşlar.
Yapmalarımız kızarmaya başladı. Tabi arzu ederseniz ters düz edebilirsiniz, çevirebilirsiniz. Ama yağ yüksekliği fazla olduğu için zaten çevirmeden de yine piştiğini göreceksiniz. Ve hazır yapmalarımız çok güzel nar gibi kızardılar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çayların yanına atıştırmalık ya da bir misafiriniz geleceği zaman yine buzluğa atıp buzluktan yine çıkartıp birazcık yağ, kızgın yağ atıp ısıtıp ikram edebilirsiniz. Şöyle size son halini de göstereyim yapmalarımın, muhteşem oldular. Yapacak arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum ve kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Şu içini de göstereyim size. Dumanı hala üstünde ve mis gibi çok lezzetli. Yaptığınızda da yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ve videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.